Merhaba değerli izleyiciler, Bilgi Çeşmesi serimizin 10. bölümüne hoş geldiniz. Bugün Türk düşüncesinin önemli isimlerinden biri olan Ziya Gökalp'i hayatı ve fikirleriyle ele alacağız. Ziya Gökalp sadece bir şair, yazar ya da düşünür değil. Aynı zamanda Türk milliyetçiliğinin temellerini atmış ve Türk modernleşmesinin mimarlarından biridir. 1900'lü yılların başında Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemi ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ziya Gökalp, Türkçülük ve milliyetçilik anlayışlarıyla geniş bir kitleye hitap etti. Düşünceleri dönemin sosyal ve kültürel yapısını derinden etkileyerek Türk halkının kimlik arayışına katkı sağladı. Bugün bu önemli şahsiyetin hayatına, düşüncelerine ve mirasına derinlemesine bir yolculuğa çıkacağız. Çocukluk ve gençlik yılları Ziya Gökalp, 23 Mart 1876'da Diyarbakır'da doğmuştur. Asıl adı Mehmet Ziya'dır. Babası Şurayı Devlet Üyesi Tevfik Efendi, annesi ise Zeliha Hanım'dır. Babasını küçük yaşta kaybetmiş ve annesi tarafından büyütülmüştür. Eğitim hayatına Diyarbakır'da başlayan Gökalp, dönemin etkili fikir akımlarından etkilenerek genç yaşta Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu durumu sorgulamaya başlamıştır. İstanbul'da Baytar Mektebi'ne kaydolduğunda düşünce dünyası şekillenmeye başlamış ve burada sosyal bilimlere ilgi duymuştur. Jön Türklerle tanışması Gökalp'in siyasal fikirlerini geliştirmesine öncülük etmiştir. Siyasi ve fikri hayatı Gökalp, özellikle Fransız düşünür Emile Durkheim'in sosyoloji anlayışından etkilenmiş ve bu doğrultuda toplum yapısını incelemeye yönelik çalışmalar yapmıştır. Batılılaşmanın gerekliliğine inanmakla birlikte milli kimliğin ve kültürün korunması gerektiğini savunmuş, bu fikirlerini Türkçülük düşüncesi etrafında şekillendirmiştir. 1909'da İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katılarak aktif bir siyasi hayat sürmüş, cemiyetin fikirlerini toplumda yaymaya çalışmıştır. Gökalp'in bu dönemki en önemli amacı, Osmanlı İmparatorluğu'nu modern bir devlet haline getirmek için milli bilincin güçlendirilmesi olmuştur. Türkçülük ve kültür çalışmaları, Gökalp'in en tanınmış eserlerinden biri olan Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak, Türk toplumunun modernleşme sürecinde izlenmesi gereken yolu açıklamaktadır. Bu eserinde Gökalp, Türk milletinin öz değerlerini koruyarak Batı medeniyetine ayak uydurması gerektiğini vurgular.
Ona göre Türk toplumu kendi kültürünü koruyarak batılılaşmalıdır. Gökalp'in Türkçülük akımının önderlerinden biri olarak kabul edilmesinin sebebi bu fikirlerini sosyolojik bir zemine oturtarak bilimsel bir şekilde savunmasıdır. Ziya Gökalp ayrıca dilde sadeleşme ve Türk dilinin gelişmesi konusunda da çeşitli çalışmalar yapmıştır. Türkçülüğün Esasları adlı eserinde Türk milletini oluşturan unsurları, milli kimliğin ve kültürün korunmasının önemini anlatır. Bu eser, Türkçülük ideolojisinin manifestosu olarak kabul edilmektedir. Eserleri ve etkisi Ziya Gökalp'in kaleme aldığı eserler, Türk milliyetçiliğinin ve sosyolojisinin temel yapı taşlarını oluşturur. İşte bazı önemli eserleri: 1. Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak, 1918. Türk toplumunun Batı medeniyetiyle uyumlu bir modernleşme sürecine girmesi gerektiğini vurgular. İkinci Türkçülüğün Esasları 1923. Türk milletinin varlığını ve kültürel değerlerini koruma ve geliştirme gerekliliğini anlatır. Üçüncü Türk Medeniyeti Tarihi. Türklerin tarih boyunca oluşturdukları kültür ve medeniyet unsurlarını inceler. Dördüncü Kızıl Elma ve Altın Işık, Türk destanları ve efsanelerine yer verdiği şiir kitaplarıdır. Bu eserlerinde milliyetçi duyguları sanatsal bir dille ifade etmiştir. Ölümü ve mirası Ziya Gökalp, 25 Ekim 1924'te İstanbul'da hayata gözlerini yummuştur. Ölümünden sonra da fikirleri Türk aydınları üzerinde derin etkiler bırakmış, Türk milliyetçiliği düşüncesinin gelişmesine katkı sağlamıştır. Sosyolojik yaklaşımları ve Türk kültürüne yönelik çalışmalarıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasında ve milli kimliğin oluşturulmasında önemli bir rol oynamıştır. Ziya Gökalp, Türk milletinin kimliğini ve kültürünü koruyarak modern bir toplum oluşturma amacı güden bir fikir adamıdır. Yaşamı boyunca milliyetçilik, sosyoloji ve edebiyat alanında yaptığı çalışmalarla Türk düşünce tarihine yön vermiştir. Bugün hala eserleri ve fikirleriyle Türk milletinin hafızasında yer alan Ziya Gökalp, modern Türk düşüncesinin en etkili isimlerinden biri olarak anılmaya devam etmektedir. Bugün Ziya Gökalp'in hayatına ve fikirlerine ışık tuttuk. Türk milliyetçiliği, kültürel uyanış ve eğitim reformları üzerine düşüncelerini derinlemesine inceledik. Gökalp'in modernleşme adına verdiği mücadele, Türk milletinin çağdaşlaşma yolundaki en önemli adımlarından biri olarak tarihimize damgasını vurdu. Bu bölümle birlikte Bilgi Çeşmesi serisinin 10. bölümünü tamamladık. Ziya Gökalp'in toplumumuz üzerindeki etkisi ve Türk milletinin geleceği üzerine verdiği mesajları unutmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.